Tabi tarif etmen lazım Hüseyin abi, öyle olmaz.
Ne?
Balığı. Bu da aşçı başı.
Böyle temizliyorsun. Güzelce bir tuzlamadan sonra bunu böyle ateşin üstüne doğru yayıyorsun. Ondan sonra senin ellerini benim ayaklarım bağlıyorlar.
Sen abi şunu da üzerine atayım mı abi?
Hı?
Ateşin kenarına atıvereyim şunu.
Hangisini?
Aa.
Al.
Rezil olmasın diye.
Bir tane daha çöp bulamadık orada. Öyle yapıyoruz işte. Bunu böyle tutmak lazım ama elde ya.
Tut abi.
<laughs> Biz ustaların işine karışmayız.
Hangi birini tutacağım ben ya?
Hadi sana büyük balık çektireceğim bir daha Hüseyin abi.
İnanmam.
Gerçi makarayı saramıyorsun ama olsun.
Doğru diyorsun hakikaten ya.
<laughs>
Beceremiyorum. Niye öyle yapıyorum ki?
Ters geldi. Bulamadım nerede olduğunu. Değil mi?
He. Ulan bakıyorum bu yanda o yanda, Allah Allah.
Sırtları pişiyor.
Var mı, var mı bir şey?
Ha bunları az kaldıralım da bir üfürelim buna ya. Ateş bir şey yapsın. Şöyle bir üfürme pozisyonuna girelim.
Neyle üfüreceğim? Neyle üfüreceğim?
Közü de az ama ya. He abi.
Şimdi beğenmezsek usta yapamadı diyeceğiz. İsmail.
Şimdi ben elimde yereceğim, bana diyecek ki İsmail eli ondan oldu diyecek. Ben hiç dokunmuyor.
Bir de kendimi çekeyim şöyle. Ne kadar yakışıklıyım şöyle yan profilden de. Bir de ustayı çekelim.
Görünüyor mu benim yüzüm ya? Ben kimim?
Allah!
<laughs> Koş lan koş. Hadi çekiyorum hadi. <laughs> Ulan sigarayı bile atıyor ha.
Aa, kaçtı be!
Büyük büyük.
Ah!
Ulan çok acemi gördüm seni.
Vallahi büyük de.
Ulan İsmail.
Abi. Be be. Heyecan yaptı.
<laughs>
İyice almamış hayvan.
Niye yapıyorsun heyecan? O değil, Hüseyin abiye de heyecan yapıyor. Sen balıklara bak Hüseyin abi. <laughs> Demek ki seni kameraya çekemeyeceğiz İsmail.
Vallahi nasıl olmadı abi.
Anıl. Anıl.
Vallahi büyük daha. Ben heyecan yaptım ya. Hemen
İyi de niye heyecan yapıyorsun ki?
biraz bekleseydim iyice taktırdım ben onu abi. Neyse giden bir daha gelsin.
<laughs> Ulan bunun üstüne mi attın?
Tabii güzel oldu.
<laughs>
Önemli değil abi. Vallahi billahi ya.
Sağlık mağlık olsun.
Ya bir tane vurdu gördüm, tamam mı? Ondan sonra asıldı. Ben kesin hepsini hepsini aldı zannettim vallahi.
<laughs> O değil, Hüseyin abiye de heyecan yaptırıyorsun ya.
Benimle ne uğraşıyorsun?
Abi ben olta gidecek zannettim vallahi.
<laughs> Aa, Allah'ıma, Allah'ıma sen sen.
Aha aha.